Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar Magica nokta i o diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Eğer beni biz ar- arkadaşlar ben bu oyunu sizinle açıklamada paylaşacağım. Onun için o zaman hadi şimdi geçelim. Ben bu arada arkadaşlar hileciden oynuyorum. Hileden yükledim yani. Yani dükkandan gördüğünüz gibi istediğim kadar sandık falan açabiliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buz asa çıktı. Gördüğünüz gibi bakın burada mesela kahraman portalı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan istediğim kadar açabiliyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bir de şimdi ben istersem arkadaşlar tüm karakterleri de açabilirim şu anda. Şurada, şuradan arkadaşlar istediğim kadar açarım ve tüm karakterleri de şu anda açabiliyorum. Şu anda arkadaşlar tüm karakterleri de açıyorum. Bakalım arkadaşlar açılmış mı? Çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm karakterlerimiz açılmış. Şimdi arkadaşlar sizinle birazcık oyun. Şimdi sizinle arkadaşlar oyuna gireceğim. Ama ilk önce arkadaşlar şunu şöyle bir maxlayalım arkadaşlar. Ondan sonra da arkadaşlar şunu da bir maxlayalım. Bu, bu kral saçlı adamla oyuna gireceğim arkadaşlar. Ama onun için de şunları birazcık güçlendirelim şöyle arkadaşlar. Çıkarttıklarımızı da güçlendirelim. Çok güzel arkadaşlar. Hazırsanız şimdi şöyle bu oyuna girelim arkadaşlar. Ben de arkadaşlar hepsi de açık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben de arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm bölümlerde açık. Çünkü arkadaşlar ben hileciden yükledim. Onun için ben de tüm bölümler açık. Eğer arkadaşlar bu videoya eğer arkadaşlar bu videoya yirmi beğeni gelirse yirmi beğeni çok az istiyorum. Çünkü arkadaşlar ben daha YouTube'a yeni başladım, onun için arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu videoya yirmi beğeni gelirse bu hile, bu hileli halini nasıl yüklediğimi size arkadaşlar göstereceğim. Hazırsanız o zaman arkadaşlar giriyorum. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi girdim arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar şu anda şunu bir alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlandım. Şöyle şuna, şunu vuralım. Şöyle arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu oyunda ateş, su, toprakları karıştırarak farklı güçlü elementler oluşturuyorsunuz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bakın arada bazen bunlar da geliyor ama şimdi arkadaşlar ben zehir aldım çünkü zehir güçlü bir şey. Gördüğünüz gibi tek atıyor direkt zehir. Şunu da öldüreceğim şimdi arkadaşlar. Bu ölmedi arkadaşlar. Bu da öldü arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. Birinci aşamayı tamamladık arkadaşlar. Toplam arkadaşlar dört tane aşama var. Şimdi arkadaşlar buradan ateşi seçiyorum. Ve seçtim arkadaşlar. Buradan da geri zehiri seçiyorum arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar elektrik atıyorum artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık elektrik atıyorum. Bence arkadaşlar siz de bu oyunu yükleyin ve siz de böyle elektriği karıştırın. Çünkü elektrik arkadaşlar çok güçlü oluyor. Ateşle suyu karıştırdığınızda bakın gördünüz mü? Elektrik onları takip ediyor arkadaşlar, bir de tek atıyor. Şimdi arkadaşlar uzakta mesafesi aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buna da vurdum. Şu anda arkadaşlar şunlara da saldırıyorum hemen. Ben arkadaşlar yine bu sefer de ateşi seçtim arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bu sefer böyle daha değişik bir elektrik oldu arkadaşlar. Bu sefer böyle mor ışın bir elektrik oldu. Bunu arkadaşlar rakibinin, eğer rakibinizi sıyırırsanız bu elektrikte korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü elektriği rakibini rakibinizden eğer sıyırırsanız arkadaşlar zaten o zaten arkadaşlar rakibinize direkt elektrik çarpıyor. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi az kaldı arkadaşlar. Bitti neredeyse. Şunu, şunu da öldürelim şöyle arkadaşlar. Şunu da gebersin şöyle bir. Şunu da öldürelim. Çok güzel. Şunu da öldürelim arkadaşlar. Şunu da. Hop. Şunu da öldürelim şöyle arkadaşlar. Şunu da. Şunu da. Herkes arkadaşlar şu anda ölüyor. Çok güzel. Şu anda arkadaşlar şöyle bir kalkan basayım da ben arkadaşlar ne olur ne olmaz yine de. Şu anda tam önümde kalkan var. Ama arkadaşlar işte kalkanın dayanma süresi çok kısa. Onun için hemen git. Şunu da öldürelim şöyle arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci oldum yine. Şimdi arkadaşlar şuradan şunu da seçelim şöyle bir. Buradan da şunu seçelim arkadaşlar.
Şu anda geri yeniden başladık arkadaşlar. Şu bana vurdu. Ben de ona göndereyim bir tane. Hareket edemiyorum arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar ya. Arkadaşlar yeniden doğacağım. Reklam izleyeceğim. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi reklama bir saniye kaldı ve oldu. Şu anda arkadaşlar şuradan bir çıkacağım. Bekleyin arkadaşlar birazcık. Çıkacak çarpı işareti. Yani çıktı arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Tamamdır arkadaşlar. Yeniden doğdum gördüğünüz gibi. Şimdi beni öldüreni, şimdi arkadaşlar beni öldüren kişiden intikamımı feci alacağım. Arkadaşlar. Şunu bir öldürelim şöyle. Çok güzel. Arkadaşlar bu beni öldürmüş. Şimdi ondan intikamımı feci alacağım. Gördüğünüz gibi o, o beni öldürdü, ben de onu öldürdüm. Şuraya bir elektrik yollayayım ve tek attı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, geriye arkadaşlar dur kalkan basayım da ne olur ne olmaz. Heh, şunu da öldürelim arkadaşlar. Şunu da öldürelim şöyle arkadaşlar. Arttırılmış kritik hasarı alalım arkadaşlar şöyle. Çok güzel. Ve arkadaşlar birinci olduk. Sandığın, zaten sandığa ihtiyacım yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten sınırsız açabiliyoruz. Ve içinden çok güzel de eşyalar çıkıyor arkadaşlar. Hatta durun arkadaşlar, şöyle bayağı bir açayım ben. Eşyalarımızı falan güçlendirelim. Eğer arkadaşlar dediğim gibi, eğer bu videoya yirmi like, eğer arkadaş bu videoya yirmi like gelirse o zaman size bunu nasıl yüklediğimi göstereyim. İşte arkadaşlar o zaman bunun, bunun nasıl hileli halini yüklediğimi gösteririm. Eğer yirmi like gelirse. Şu anda arkadaşlar birazcık daha açıyorum. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar yeter şimdilik. Ne oluyor ya? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi de ise arkadaşlar şunu şöyle birazcık yükseltelim ve güçlendirelim. Çok güzel arkadaşlar, güçlendirdik bunu. Şimdi arkadaşlar sırada bunu güçlendirmek var. Şöyle arkadaşlar bunu da güçlendirelim şöyle. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Şimdi şunu da güçlendirelim arkadaşlar. Çok güzel. Artık arkadaşlar çok iyi bir haberim var. Artık arkadaşlar bu zırh, zırhımla bu artık bu hasarım maxlandı arkadaşlar. Son seviye oldu artık. Şimdi onun için videoyu kapatmadan önce arkadaşlar ilk önce şu yüzüğümüzü de maxlayalım arkadaşlar. Onun için şöyle birazcık daha sandık açalım arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar yüzük çıkar bir sürü. Onun şunu da, o yüzüğü de maxlayabiliriz inşallah. Şöyle biraz daha açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı bir açtım. Şimdi arkadaşlar bir geri gelelim bakalım. Maxlayabileceğiz mi? Yok arkadaşlar, maxlanmadı ama arkadaşlar bayağı bir az kaldı maxlanmasına. Şimdi arkadaşlar birazcık daha açacağım ve maxlanacak, az kaldı. Şöyle arkadaşlar açalım. Çok güzel arkadaşlar, daha fazla açalım. Tamamdır arkadaşlar, artık olmuştur bence. Çok güzel oldu arkadaşlar. Artık bu da maxlandı. Bu arada eğer arkadaşlar bu video yirmi like gelirse hem hilesini yükleyeceğim hem de size oyunun adını da göstereceğim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ol, olup zil tuşunu da açmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.